Düştü ey yar yüreğim aşkın ile hummaya, hakkım yok mudur senden bir yakınlık ummaya? Sevda yürekte sızı, sızlar da sevda sızlar, sevdalının halini ne bilsin sevdasızlar. Düşeceksen yollara, gideceksen git erken, bakma sakın ardına bir an bile giderken. Gülden bülbüle sitem, bülbülden güle naz var. Bir sonbahar ki şimdi dertli çok gülen az var. Üşütür hep sonbahar, sonbahar sarsar beni. Neredesin be ey yar, haydi gel sar, sar beni. Kalim sussun, ismini halimle kalbim desin. Kalimde değilsin yar, çünkü sen kalbimdesin. Kaçma ey gönül aşktan, sen de aşka kıyamet. Sevmek bir ecelse de sevmemek bin kıyamet. Geldi yarın kokusu ve baharın nesimi. Şahit bu aşka Hallaç, Şeyh Maşuki, Nesimi. Gözden değil gözyaşım, aksın şimdi hep özden. Razı olmuştur yardan, gülmese de bu özden.